Tamam tamam. Bakın bak bak, zalımı görüyor musunuz? Oo vallahi bunlar öyle yapacak. Zalimle Beraz birbirine girecek, bakın bakın. Zindanın kızını görüyor musunuz? Aynı anası kılıklı, nasıl bağırıyor ya. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi ateşi uzun zamandır bırakmıyordum. Bağlıydı. Şimdi onunla zalımı alıp gideceğiz. Bu dün geceki kurt saldırısıyla ilgili konuşacağız. Bakın bakın, zalim ben gelince nasıl uçuyor. Zalo! Zalo! Bu geçenki savaşta köpek böyle tam onun gözünün önünü tutmuş ya. Ama iyileşmiş. Teşo geldi, Teşo. Teşo neredeyse bir hafta on gündür bağlı dedim, tam zincire alışsın. Öyle hala tam alışmamış gerçi. Ama mecburen öyle böyle alıştıracağız. Çünkü yer yok. Hani zindanın kızı da ekibe katılınca yer sıkıntısı tamamen çoğaldı. Yavrular içeride. Panzer yakında doğum yapacak. Yani bilmiyorum, şu an günübirlik gidiyoruz bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, kurda gelecek olursak kurt tam burada, yani tam burada saldırmış ya, düşünün ya. Hani bu normal diğer amcam koyunlara gidiyor, o değil. O koyunları getiriyor. Şimdi akşama doğru getirince benim diğer amcalarım böyle kuzuları bırakıyorlar, koyunlarla beraber tekrar aşağı indiriyorlar ki yani kuzular da yavaş yavaş otlanmayı, doğayı öğrensin. Gel, gel, gel. Gel Zal. Zalim gel. Zalim oradaki insanlar yanına gitmeye çalışıyor, şimdi korkutacak. Gel. Zal, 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 zal. Tabii o aşağı indirince böyle fazla kalıyor ta ki akşam olana kadar. Evet, neyse ki ateş beni dinliyor, çağırdığım gibi geldi. Bakın bakın manyağı nasıl geliyor. Kurt burada hani direkt saldırıyor. Bir tane kuzuyu alıp gidiyor.
Tabii ben de gittim. Karabaşla <laughs> dumanı bırakacağıma dumanın kızını bıraktım. Bu sefer işler tam sarpa sardı. Doğru düzgün kurdun peşine gidemedim. Ama dün iki tane kurt vakası yaşandı yani. Diğer benim sürekli bu arkadaşlarım dedim. Çobanlar hani dumanın bu dört köpekle kavga ettiği arkadaşlarım, kurt onlara da saldırmış. Demek ki artık bugünlerde piyasaya çıkacaklar kurt beyler. Ateş. Ateş maşallah, ateş gerçekten yani süper oluyor. Manyak at gibi yürüyor ya. Şimdi gideceğiz. Bakın bizim koyunlar şurada. O dereyi geçmemiz lazım. Orada da koyunlar var. Köpekler var mı yok mu bilmiyorum. Gidelim bakalım. Şimdi Zehir, Panter, Beraz. O üçü de orada. Gidelim bakalım. İnşallah yine Zalo'ya bir saldırı düzenlemezler. Evet arkadaşlar, gerçekten bu sene galiba bizi büyük bir kuraklık bekliyor. Bakın. Yani geçen sene bu su bu zamanlarda ta şuradaydı. Böyle zalımın olduğu yerdeydi ya. Yani aşırı çekilmiş gerçekten. Bakalım yani her sene biraz daha geriye gidiyoruz. Yani yağmur normalde her seneden daha fazla yağıyor ama rüzgar yani o yağmurun hani hiçbir etkisini bırakmıyor. <laughs> Bakın. Yani dün yağmur yağdı, bugün görüyorsunuz. Bak. Çünkü rüzgar o kadar sert esiyor ki hem otların yeşermesine izin vermiyor hem de yerleri kurutuyor. Gel ateş. Evet. Bu sürü panzerin sahibinin sürüsü. Galiba bir tane dişi var yanlarında. Geçen bu panzerle geldiğimiz dişi. Tamam tamam. Bakın bak bak, zalımı görüyor musunuz? Zalim efendi.
O dişidir, ona bir şey yapmazlar. Ateş eşek kadar olmuş ya. Şansına araba çarpmış. O yeni getirdiği dişiye araba çarpmış, ayağını mahvetmiş. O da veterinere götürdü. Dikiş falan attılar. İşte bir hafta on güne inşallah düzelecek. Dişiden yana bu sene yüzü gülmüyor. Ona da araba çarpmıştı. Kaç gündür o evdeydi, iyileşti. Şimdi diğerine araba çarpmış. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş bizim koyunların yanına gidiyoruz bakın. Bakın ateşle zalim son sürat gittiler. Bakın orada da biraz ve zehir var. Oo, vallahi bunlar öyle yapacak. Zalim da biraz birbirine girecek. Bakın bakın. Oynuyor manyaklar. <laughs> Zalim yine her zamanki gibi Beraz'ın önünü kesiyor. Bakın. Zalo. Zor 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 zor. Zor zor zor. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak bak. Tamam. Gel gel biraz. Gel biraz gel biraz. İyi, zalimle biraz. Panterden önce karşılaşmaları çok iyi oldu. Ve şimdi Panter Bey'in yanına gidince böyle hırgür yapacak. İnşallah Beraz ona destek vermez. Buralar bayağı çamur ya. Ben de normal ayakkabı giymişim. Ayağım çamura batıyor. <laughs> Ateş kaç gündür bırakmamıştım. Nasıl keyfi yerinde manyağın. Gel gel şuradan gidelim. Şu çamurdan bir kurtulayım.
Bakın geçen köpek vardı. Hepiniz nasıl her şeyi bir kenara bıraktınız. Birlik oldunuz. Şimdi de koyunlardasınız. Aile içi konuları eve bırakın. <laughs> Ateş bulduğu her suya giriyor. Panter! Panter orada durmuş. Bunlara bakıyor. Acaba gitsem mi gitmesem mi diye. Bu manyak böyle giderse zaten Beraz'ı da geçer. Büyük ihtimalle geçer yani. Şimdi bu son sürat panterin yanına gitmeye çalışır. Buralar birkaç gün sonra artık yasaklanacak, koyunlar artık dağa gidecek. Yani çimen böyle iki ay, iki buçuk ay böyle yeşerecek. Millet otunu, samanını biçecek, alacak. Sonra tekrar koyunlar çimene gelecek. Panter koyunların içine girdi. İyi zaten inşallah hiç çıkmaz. Ama ateş gördü. Ateş o koyunları mahvedecek. Ateş! Panter koyunların içinden çıksa iyi. Bunlar koyunları ürkütmesin. Gel gel gel. Bak bak zalimin gözü Beraz'da. Ya panter orada kalsın bir şey olmaz da bunlar onun yanına gidiyor. Gel panter gel. Teşo Bey. Teşo Bey bugün bol bol dolaştı. O Teşo bak suya girince arkadaşlar tüyü falan böyle tamamen değişiyor yani. Altı siyah üstü beyaz, ben anlamadım gitti. Acaba ateş iki yaşına gelince tekrar kararacak mı, ne olacak? Zeki Zehir de iki aylıkken kapkaraydı. Şimdi o da aynı zindan gibi olmuş. Değil mi Zeho? Senin burnunun beyazlığını senin.
Çek çek çek. Ateşte normal dikenli tasma var şimdi. Bir elimize batacak. Zalma bak, zalma bak. Zalma, vallahi zalim biraz ciddiye bindirse böyle ateşi tutmaya çalışsa ateş karşılık verir. Ateş manyaklaşmış artık. Çabuk çabuk kendini ezdirmiyor. Zehri yere atmışlar, kalkmasına izin vermiyor manyaklar. Gerçekten ileride zehir ve panter eşleşmesinde yani inanılmaz güzel yavrular çıkacak. Hadi gelin gelin gelin. Gelin, bir tane aşağıda bir tane koyun hasta. Amcam onu getirmeye çalışıyor. Bak bak bak. Zalim Efendi yine Beraz'ın etrafında turlar atıyor. Berüz. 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 Tamam. Hadi gel gel Berüz, gel Berüz. Gel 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 gel. Gel. Zalim izin vermiyor ki zalim. Hain zalim. Allah'tan bugün panter hiç yanlarına gelmiyor. Bakın bakın manyağa bakın. Gitmiş zalimin başında durmuş. Şey Beraz'ın başında. Gel gel gel. Bir şey yapsın da dalayım gibi manyak seni. Gel. Allah Allah.
Ya nasıl?
Çay içeceğiz diyoruz. Hepsi etrafımızda dolanıyor ya bak.
Gel buraya.
Tamam. Yavrular oynamaya çalışıyor.
Gel panteri götür ta oraya hadi.
Yok tamam tamam panter. Gerçi panter gelmiş tam baş ucumda durmuş ya.
Ha panteri götür. Ya da
Evet arkadaşlar. Zehir, panter biraz koyunlarda kalsın. Bu iki manyağı alıp eve gideceğim artık. Hazır onlardan uzaklaşmışken. dört beş tane olunca durmuyorlar yerlerinde. Ya kendi aralarında kavga edecekler ya gidecekler başka sürülerin arasına. Neyse gidelim ama bak zalim. Görüyor musun? Son sürat gidip geçip geldi. E nereye gideceksin Zalo? Ateş. Seni manyak ateş seni. Dere bile etki etmiyor. Hadi gelin gidelim gel. Evet arkadaşlar eve geldik. Zalımı bağladım. Rüzgar çıktığı için artık buraya eve gelene kadar video çekmedim. Değil mi Bey? Bak zindanın kızı aynı zindan. Ve sürekli ağlıyor. Ben onu dumanla eşleştirecektim ama vazgeçtim. Ateşe bakın, ateş fena olacak ateş. Bugün de gitti gezdi dolaştı. Böyle biraz daha geçsin tam zincire alışır. Evet arkadaşlar şimdilik kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hepiniz Allah'a emanet olun.